Aklı sıra bizi vazgeçirecek. Biz öyle iki lakırdıyla vazgeçecek insanlar mıyız?
Bedeli çok ağır olur dedi ama.
Kim dedi?
Fikri Bey, abi adamı dinlemedin mi?
Ne dinleyeceğim ben onu? Sır diyor, mır diyor. Vaktiyle biri buna aşağıda bir şey var sakın bakma demiş. O da tamam demiş. Sır öyle bir şey değil ki.
Oldu mu?
Ha, açıldı.
Aferin.
Tamam. Emin bir çekilsene.
Abi, inecek miyiz?
Ha. Yo, ben kapıyı hobi olarak açtım Emin. İneceğiz tabii. Yürü hazırlanalım.
Evet, hadi. Kapat, kapat. Kapat.
Dikkat et.
Tamam, sağ ayakla sağ ayak.
Ya yürü Emin.
Pismiş buralar çok. Öykü görse dayanamaz.
Hı?
Ama abi yani keşke yanımıza meşale alsaydık. Beyaz ışık aynı etkiyi vermiyor. Dur.
Emin, nereye?
Heh. Abi bu bizim ocağa yaktığımız çakmak var ya, en azından onu alayım. Onun burnu da olsun. Belki böyle meşale etkisi yaratır.
Emin yürü, yürü. Bak yol bu taraftan. Yürü.
Ama alsaydım keşke. Aynı şey değil yani. Yürü. Havaya giremiyor insan. Önden niye ben gidiyorum? Ama. Oo. Evet abiciğim buyur.
Hı?
Lütfen büyükler önden.
Önce sağ mıydı?
Sağ abi sağ.
Tamam. Hadi bakalım.
Allah bismillah. Abi bir şey mi oldu?
Bir şey yok, boşluk.
Evet tamam. Abi ne taraftan gidelim?
Hı. Alternatifimiz var mı Emin? Bak bakayım. Gidiyor işte yol. Biz de nereye götürüyorsa oraya gideceğiz.
Aynı hayat gibi değil mi abi? Yani sen yolunu ararken aslında sana çizilmiş yolda yürürken geçiyor ömrün.
Kaderine razı olanların namusu işte. Seçin aslanım. Mesela şimdi karşımıza biri çıksa senin yerine onu seçip öyle devam edeceğim.
Kırıldım. Ha.
Ya bak şuna.
Evet, bereket, bereket.
Bunlar örümcek ağı değil ha, dinozor ağı. Demek o kadar eski.
Nereden gideceğiz?
Başka yer var mı?
Evet tamam.
Buradan. Çok havasız be.
Abi. Abi ben çok korkmaya başladım. Hadi gel geri dönelim.
Hayır. Korkularımızın üzerine gideceğiz Emin. Yoksa o korkular bizi ezer, pişman eder, perişan eder, alt eder. Yürü. Her gün korkarak yaşamaktansa bir gün cesur ölmek daha iyi değil mi?
Değil. Ben hayatım boyunca korkarak yaşamayı tercih ediyorum şahsen.
Sen de haklısın. Şş, dikkat et, çarpma kafana.
Ha. He, benim bu ev sanki o kadar uzundu.
Cep Emini. Ne oldu?
Bu ses? Yarasa mı o?
Pırasa. Yarasa ne yaramasa ne. Sana ne, gel buraya.
Komik.
Ee?
Haydi. Ah. Yol bitti.
Ee, bütün tatava bunun için miydi yani?
Abi acaba biz yanlış yoldan mı geldik?
Dümdüz yol Emin. Neyin yanlış gelebiliriz ki?
Ya o kadar da umutluydum bir şey bulacağız diye ya. Her zamanki gibi karşımıza çıkan şey beton.
Beton değil bu. Yığma taş. Zamanında sırtında çok taşıdım bilirim.
Abi gözünü seveyim maziye gitmenin zaman değil. Hadi gel gidelim hadi.
Dur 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 bekle bakayım. Taşla kaplamanın farkını gayet iyi bilirim. Yıllarım bunlarla geçti. Bak gördün mü? Tut buraya şey.
Hadi tutun.
Al. Al.
Abi parmaklarına dikkat et. Çekersen yıkılmaz.
Aha.
Aha. Allah oynadı.
Oo. Al sana şunu! Küçükmüş ama neyse. Aç bakayım şunu. Aç şunu Emin Efendi.
Abi hadi sen mi? Anahtar oldu. Abi. Abi. Abi.
Ee bu ne?
Vallahi pestil gibi bir şey.
Arasına ceviz de koyalım mı? Pestirin burada işine. Aç şunu.
Açıyorum. Yavaş açayım. Yırtılmaz. Vallahi. Ha, açtım.
Ee?
Aa, abi. İngilizce bu.
Tamam, ne diyor?
Yok, benim İngilizcem bu kadar. Yani ben gördüğümde İngilizce olduğunu anlayabiliyorum. Yani anlayabiliyorum ama konuşamıyorum.
Okuyabiliyor musun?
Yok, o da yok. Sadece gördüğümün İngilizce olduğunu anlıyorum.
Vay be Emin Efendi, helal olsun sana.
Sağ ol.
Ee, kime okutacağız bunu? Hmm.
Oku.
İngilizce bu.
Biliyoruz işte, oku.
In the middle of the forest.
O kadarını biz de okuyabiliyoruz.
Okuyamıyoruz da her neyse. Bize Türkçesi lazım. Türkçe ne diyor?
Ormanın ortasında.
Güzel.
Hmm, Sealed neydi ya?
Bize mi soruyorsun kızım? Sen okulda sözlüde de böyle mi yapıyorsun?
Okumaz bir kız Emin. İkbale kalır.
İkmal.
Bak Türkçeden kaldı bile.
Ee, abiciğim stres yaptı, heyecan yaptı. Yoksa sular seller gibi okur. Oku kızım, rezil olduk.
Ağır mı metin bu baba? Nasıl okuyayım bunu ben?
Anca havarıyor ne var yani.
Anneme götürsenize o çevirir bunu.
Aman biz düşünemedik onu. İkmale kalmış kız çocuğu bize akıl veriyor ya.
Tamam o zaman sen bunu al. Annenin yanına git. De ki anne ödevim var, bana yardımcı olur musun?
Okul yok ki, ne ödevi?
Sanki okumakta gözün var da.
Abi sen niye sümük kadar çocukla uğraşıyorsun?
Sümük mü?
Sana demedim kızım.
Bana mı dedin?
Sen dedi, hay benim ağzıma gergedan otursaydı da dilim kopsaydı söylemeseydim. İkinize de bir şey söylemedim. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bunu alıyorsun, annenin yanına gidiyorsun. Anneciğim ödevim var, bana yardım eder misin diyorsun. Annen de okullar kapalı ne ödevi derse ona de ki.
Ödev dediğin sadece okul için yapılan bir şey değil ki anneciğim. Bizim topluma karşı da ödevlerimiz var. Annemize, babamıza, akrabalarımıza, özellikle Harun amcama karşı olan ödevlerimi yapmak benim boynumun borcu.
Seni baban mı gönderdi?
Evet, Harun amcayla beraber.
Aksi olsa şaşardım zaten. Şimdi git o babana de ki.
Sümük kadar çocuğu bu işlere alet etmeye utanmıyor musun dedi.
Aa, annen sana sümük mü dedi?
Yok, küçücük çocuğu dedi. Ama sen seversin diye sümükle değiştirdim. Hı.
Ne kadar kinci çıktı bu kız. Kime çekti acaba? Hı. Tabii tripler bir... Oh. Sealed neydi ya?